Kaybım var. Onları da göstereyim. on beş yaşındaki Neslihan Özen yirmi dokuz Mayıs'ı otuza bağlayan gece Kocaeli Çayırova'dan kayboldu. Babası, annesi, abisi aramızda beş gündür haber alınamıyor. Ee, ya işte eve geç saatte geldiği için annesiyle tartışmış. İşte bak sabah söylediğimiz şey. Tartıştıktan bir süre sonra gece bir sıralarında gizlice evden ayrılmış. Yanına da birkaç parça eşya almış. Ee, Vural Şahinoğulları, o da yirmi iki yaşındaymış. İsimli bir erkek arkadaşı var. İki aydır görüşüyormuş. Aile Neslihan'ın Vural'ın yanında olduğunu iddia ediyor. Çünkü Vural da Neslihan gibi kayıp. Vural'ın ailesi de e, yerlerini bilmediklerini söylüyormuş. Vural'ın ailesinin Tuzla, Orhanlı, Şifa ve Şifa mahallelerinde birer tane evi olduğu biliniyor. Neslihan'ın bu evlerden birinde saklanabileceği ihtimaller arasında. Okuyor muydu kızınız? Kaça gidiyor? Kıyamam sana ya.
Açık, açık öğretime gidiyordu.
Lisede.
Evet.
Ara mı verdi?
Ara verdi.
O zaman niye ara verdi?
Ya e, biraz e, sinir hastası.
Gönderme. Ha, anladım. Olabilir tabii.
Psiko, psikoloğu bozuk olduğu için ara vermek zorunda kaldı.
Anladım.
Ya ben eşimden ayrıyım ama annesiyle beraber yani birlikte bakıyoruz.
Dışarıdan. Seslenin kızınıza.
Efendim?
Seslen istersen kızına. O da belki şimdi korkup geriye dönemiyor.
Neslihan, kızım her türlü abin, annen ve ben, kardeşlerin hep yanımdayız. Her zaman başımın üstünde yerin vardı. Canım size feda olsun.
Sen de seslen hayatım kızına. Üzülme, buluruz şimdi onu. Hayatta ya, bir tanem hayatta olsun. Her şeyin çaresi var. Hayatta. Üzülme deyince de yani böyle küfür gibi geliyordur tabii insanlara da, hani ne yapayım yani başka diyecek de bir şey bulamıyorum vallahi, yani benim de kusuruma bakmayın ama inanın hayatta olmasından daha değerli hiçbir şey yok.
Neslihan gel yavrum, ben sensiz yapamam gel. Gel ne olursa olsun gel, bekliyorum seni. Ne olursun yalvarıyorum sana, gel yavrum. <laughs> Ne olursun ol benim evladımsın sen, ben seni kabul ediyorum, ne olursa olsun gel. <laughs>
Neslihan'cığım iyi de yani artık anneler babalar da yani buradan bütün çocuklara sesleniyorum. Sabah da konuştuk, aynı şeyleri tekrarlıyoruz ama yani insan da çocuğuna şunu yap bunu yap diyemeyecek mi ya? Böyle bir hayat var mı? Yani annen de bir şey söylemiş, geç kaldın demiş, demesin mi yani?
Çocuklar öyle bir hayat yok ya, hepimiz öyle büyüdük. Vallahi bak hala da annem bana şöyle bir gözünü şey yapar, şöyle bir diker. Derim ki herhalde bir yerim mi açıldı, şey mi? Vallahi bak yemin ediyorum sana. Yani bilir, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Annem şöyle bir baktı mı yani?
Aynen öyle.
Şimdikilerini dürtüklüyorsun diyor ki niye beni dürtüklüyorsun? <laughs> Ama kardeşim hani bu kadar da değil ya, biz artık kaç yaşında. Annem size okuttum kaç kere mesajını. Dik otur diyor. Mesela benim belim ağrıyor, bazen yayılıyorum ya, ne yapayım belim ağrıyor vallahi özür dilerim. Ondan annem dik otur diye yazıyor. Dikiliyorsun yani, kadın yazmış yani kötülüğüm için değil ki iyiliğim için. Yani bazen ben de sinirleniyorum bazı şeylere. Ama e, hani anne yani sonuçta öyle diyorsa bir bildiği vardır. Öyle kim evladının kötülüğünü ister ki çocuklar ya, yapmayın Allah aşkına. Bak bugün de şimdi kaçan, kaç, kaçmaya niyetlenenleriniz vardır. Onları da pazartesi günü anneleri arayacak, babaları arayacak, buraya gelecek. Yapmayın çocuklar ya. Biraz annenizle de oturun konuşun, biraz ikna da etmeye çalışın. E kızım sen daha on beş yaşındasın. on beş. Vallahi ben on beş yaşındaki halimi hatırlamıyorum ya. Ağaç tepelerinde şey dut yiyorduk ya. Vallahi. Ya mutlaka bizim de hatalarımız vardı. Diyorum yani böyle bakınca bir bakıyorsun kendine.
Ya kendine çeki düzen veriyorduk.
Kendine niye yani
Yani bu e, kız çocuk ya da erkek çocuk fark etmiyor. Hepimiz öyle büyüdük. Hepimizin annesi bizi büyütürken bir takım tabii ki doğal olarak bizi doğru yola yönlendirici davranışlarda bulundu. Bunda ayıp bir şey yok, bunda kötü bir şey yok.
kaçacak bir şey yok. Bak şimdi on sekiz yaşındaki Şerife Nur Güneş de kaçmış. O da dün İstanbul Sarı e, Tarabya'dan kaybolmuş. Annesi babası aramızda. Onda da kromozom bozukluğu varmış. Kromozom bozukluğu derken yani vallahi sizin dediğiniz gibi yazıyorum yani kusura da bakılmasın, ben şimdi bilmiyorum tabii.
Biraz rahatsızlığı var. Biraz rahatsızlığı var. Yani yüzde beş gibi falan rahatsızlığı var. Saf bir çocuktur, iyi niyetli bir çocuktur. Yani başına bir şey gelmiş olmasından korkuyorum. Hiçbir haber alamadık. <laughs> Gören bilen varsa ne olur lütfen. Benim kızım çok saftır, bu dünyanın kötülüğünden haberi yoktur. Kimseyi kırıp dökemez, hayırı yoktur. Çok iyi niyetlidir, korkum o yüzden kanar gider birisine.
Ya çok haklısın.
Gezen tozan bir kız değildir. En fazla sahile gider gelir. Tek başına hiçbir yere normalde gitmez. Okuluna gider gelir, sporuna gider gelir.
Kas rahatsızlığı varmış.
Ee, o gün de test teste girecekmiş.
Hayır hayır öyle değil.
Ha?
Normalde ben danışmanlık alıyorum. Şerife mutlu olsun, huzurlu olsun diye, daha kendini ifade edebilsin diye. Kas testi istemişti psikoloğ.
Hı?
Dedi Nedime Hanım bunları yapın dedi. Akşam ona göre seans hazırlayacağım size dedi. İstemedi akşamında. Tamam kızım dedim, sabah şey yapalım. Hatta eve giderken bir sürü şekerleme aldım sever diye. Dedim hani inatçılık yapar falansa dedim. E, bunları sana ödül vereceğim derim dedim. O niyetle istemedi, ona rağmen bıraktım. Dedim hadi ben çıkıyorum evden, şey yapmayayım dedim, tartışmak istemedim. Zaten hiç tartışmaz öyle, cangır cangır karşında konuşmaz, saygısızlık etmez. <laughs> Sonra da işte yengesine gittim ben akşamında. O da geldi sonra, aradık, rica etti. Hadi kızım benim için gel dedi yengesi. Geldi, gece on ikide eve gittik. Sabah dedim ki Şerife hadi dedim, te, hani şunu halledelim de dedim. Ona göre seans hazırlanacak bak kızım dedim.
Teste işte girer.
Ondan sonra uyuyor numarası yaptı bana. Ben de işe gidecektim. Ba- dedim uyuyup uyumadığını şimdi telefonla dokunduğum an anlarım. Şimdi telefonla dokunduğum an yataktan bir fırladı. Telefonunu çok seviyor. Böyle slime oyunları falan seviyor. Onları izliyor oradan. Ondan sonra da işte bir bağırdı hani almayın, dokunmayın telefonuma diye. Sonra babası uyandı. Ya dedim bu telefonu en iyisi biraz alayım. O kadar düşkün ki dedim kendini kaybediyor hani elinden alınca. Sonra ben işe gittim. İki buçukta babası işe gitti. Dörtte kardeşi geldi. Beni aradı, anne ablam telefonunu açmıyor diye. Ben de kitap fuarına gittim. Ona kitaplar alayım dedim. Sever öyle öykü kitaplarını falan. Geldim eve yok.
Biraz daha yaşıtlarından yaşça küçük mü?
Evet evet daha küçük düşünür. Yani çok zekidir, ince düşüncelidir ama bu dünyanın kötülüğüne çok uyum sağlayabilen bir çocuk değil.
Zaten ona hiçbirimiz sağlayamıyoruz da anlıyorum ne demek istediğinizi yani. İnşallah o yüzden gören bilen varsa her iki kızımız da. Yani hadi şimdi diğer kızımızın kimin yanında olduğunu tahmin ediyorlar. Çocuğun yaşı çok küçük. Ee, Neslihan'ın. Ya bir de yapmayın artık ya. Yapmayın hakikaten. Ya ben sıkıldım bu kayıpları aramaktan ya. Millet kaçırmaktan sıkılmadı. Ben sıkıldım ya. Hani her gün aynı şey, her gün aynı şey. Şimdi bu çocuğun gidecek bir yeri de yok anladığım kadarıyla.
Bildiğimiz hiçbir yer yok. Telefonu zaten evdeydi. Hani birisiyle anlaşıp gitti desem o da yok.
Dur bakalım hadi inşallah güzel haberleri alırsınız.
İnşallah gelsin yani neredeyse.
Canlarım benim.
Eğer beni cezalandırmak için bir yere gidip saklandıysa görsün gelsin. O benim güzel boncuğum. Ben onsuz yapamam. <laughs> O benim prenses kızım gelsin. Eğer birisinin yanındaysa falan tutuyorlarsa ya göndersinler benim yavrumu.
Ayrıca çocuğun rahatsızlığından dolayı on sekiz yaşında olması önemli değil. Küçük bir çocuğu kaçırmış muamelesi göreceğinizi ceza yasalarımızda da bunun yer aldığının altını çizeyim de bunlarda af yok çünkü yani. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.